Turan Bey yalanlamasın. Burada çıksın Eren Erdem'i yalanlasın.
Sizin
Desin ki Eren Erdem yalancıdır veya Eren Erdem çıksın niye söylüyor? Desin ki ya ben yalan konuşuyorum yani sahtekarım diyor. Desin. Ben herkesi böyle kandırıyorum. Desin yani. Ben hakkımı helal edeceğim.
Turan Bey.
Ama bunların altını doldurması lazım Mehmet Ali Bey.
Tabii bunların hepsini açıklayacaklar, açıklamak zorundalar.
Büyükçekmece Belediyesi'nde demek ne demek yani? Ben onun arkasında CHP milletvekili şey yapması.
Bir kamu kuruluşundan nasıl size maaş bağlıyor gitmediğiniz halde açıklayacaklar muhakkak.
Tabii ki ya. Diyor ya para almışsın para almışsın. Evet doğru para alıyorum yani ben. Büyükçekmece Belediyesi.
Ama parayı Furkan Haykır'dan değil, muhabir arkadaştan değil, siz CHP'li belediyeden alıyorsunuz muhtemelen.
Ya ben alıyorum yani.
Yani bir
Ya.
Bunlar müfteri bunlar ya.
kaynaktan geliyor para en azından.
O ikincisi bakın bu böyle bir şey var. Şimdi
Bu Mehmet Çelik acaba
Şimdi
Eren Erdem'i iyi araştırmak lazım.
çalışıyor mu şeyde?
sizin Eren Erdem biraz siz
Yok, Mehmet Çelik.
Ama yok çok önemli bakın. Nasıl böyle bir şeyde bağlantısı var. Bu adam yıllardır cemaatı şudur budur filan. Söylemesi televizyonlarda ya yok abicim ya.
Televizyonlarda Kur'an-ı Kerim'in ayeti kerimelerle haksızlıktan, hukuksuzluktan, ırktan bahseden kişi.
Ben Eren'le bir sene gezdim. Eren'in alnı secdeye geldiğini görmedim ya.
Yaptığı programlar
o kendi bileceği bir şey.
Ya geldiğini görmedim. Ya kendi
O zaman riya mı?
Ayrı bir şey.
bileceği bir şey.
Riya mı? O programların hepsi riya mı? Allah, Muhammed.
Ya tabii ki riya ya. Yani bunu halk bilmesi lazım. Ve bu adam Sayın Kılıçdaroğlu'nun geçen yıl iftar programında Sayın Genel Başkan Kılıçdaroğlu çıkıp konuşturuyor. Adam ne diyor biliyor musunuz? Ben diyor 28 Şubat'ta diyor yargılandım diyor. 28 Şubat ne zaman oldu Furkan Bey? Tarihi biliyor musun?
97.
97.
96-97, evet.
96, 97.
Eren Erdem diyor ve bu ve AKP hükümeti iktidarı beni defalarca da tutukladı.
86 doğumlu ha?
Ya da tutukladı.
11 yaşında. O zaman kaç yaşında oluyor?
11 yaşında, 11 yaş.
Bir dakika söyleyeceğim şimdi
11
11.
bakın.
yaşındayken tutuklanmış.
Tamam.
Bakın ve bunu söylediğini Cumhuriyet Gazetesi yayınlıyor, manşetten veriyor.
Tamamlasın.
Eren Erdem 28 Şubat'ta yargılanmış diye. Şarjım bitti. Resimlerini yayınlarız. Vardır mutlaka. Ve köşe yazar da bunu yazıyor. Yani iktidara vurarak bak görüyor musun işte adam buradan mağdur. Ya arkadaş sen 1986 doğumlusun. 2007'de 11 yaşındasın.
96'da nasıl oluyor?
Ya bunu Kılıçdaroğlu'nun bir iftar yemeğinde iftarla çıkardı. İşte buyurun. İftarla sundu yani halka, ya millete ya. İftarla sundu bu adam onlara da yalan konuşuyor ya.
Şimdi Eren Erdem'e cemaatçi diyorsunuz. Kılıçdaroğlu'yla yakınlığı var mı?
Tabii ki var canım. Ya burada da var. Ankara'yla görüşüyorum. Bizim bir haber sitesi işimiz var. Çok büyük bir şey kaynak buldum. Bunların şey olacak. Bir bakın yani.
Cemaatin TSK imamı Kılıçdaroğlu'nun akrabası Karabulut.
Bir dakika daha devam edeceğim. Devam edeceğim bir dakika. Şimdi bakın. Bir dakika.
Bir saniye bir şey söyledi.
Şimdi sıra sıra gideceğiz abi.
Çetin şey.
Cemaatin TSK imamı Karabulut, şu anda ismi aklıma gelmiyor. Kılıçdaroğlu'nun akrabası.
TSK mı yoksa şeyin emniyet imamı mı, eski komutanı?
Yok, TSK imamı, TSK imamı, evet.
Karabulut soyadı.
Şimdi bakın. Şimdi CHP'nin kimle iş tuttuğuna bakın yani. Eren Erdem. Şimdi siz diyorsunuz ki şahısları burada kullanmıyor. Ya beni bu noktaya getiren şahıs zaten o. Bir de insanlar bu adam bilmesi lazım.
Hayır, benim için sıkıntı yok.
Birgül
Ben bu adam bakın.
Şahıslarla ilgili şöyle bir hassasiyet var. Bazı ilişkilerde o kasetlerin gelmesi gitmesi, o isimler onlarla ilgili soruşturma muhakkak başlayacak.
Tabii ben isim burada açıklamıyorum.
Yarın savcı size soracak. Bunlar savcıya söyleyin, adamlar kaçmasınlar.
Ya
Söylediğim şey bu.
Mehmet Ali Bey bugün Birgül Ayman Güler, bir dakika, Birgül Ayman Güler bir soru sordu.
kaçıyorsa kaçan arkadaşların yanına gitsinler. Emre Olsun yanına gitsinler.
Kılıçdaroğlu Bosna ziyaretinin için cemaatin şeyi üzerinden yaptı diye bugün bir soru sordu yani.
Ya bakın Selim Bey, bu Eren Erdem dediğimiz adam. Bak bir şey yaratılıyor burada. Yani bir İslamcı, yani bak işte gerçek İslam bu demek şeyle burada karşı tarafı yıpratmak yani.
Biliyorum ben yok yok kesinlikle İslamcı İslamcı değil.
Bu gerçek İslamcı bu diyor. Eren Erdem'i tarif ediyor. Ya bu adam yalancı. Sana bile yalan söylüyor yani. 28 Şubat'ta diyor ben yargılandım arkadaş.
<laughs> 10 yaşında.
Adem Yavuz'a tweet atmış. Cemaat yazarı. Bugün gazetesini. Bak burada yazmış ona. Yani diyor ne yapıyorsun imasında. Ya diyor sen 28 Şubat'ta kaç yaşındaydın Eren Erdem diyor.
O ters manuel yapıyor, deşifre olmasın diye.
Evet.
Yani uyarı bir niyetinde.
Eren Erdem.
Anlatabiliyor muyum? Onu da ben yakaladım. Bir. İkincisi iktidar diyor ki AKP diyor beni diyor defalarca tutuklanmış. Ya bu insan kaç defa tutuklandı? Ya bunu bir CHP'nin iftar yemeğinde söylüyor. Ve Kılıçdaroğlu, Sayın Kılıçdaroğlu iftarla sunuyor bunu. Bu öyle bir şahıs.
Sözlerine itibar ediyor.
Tabii ki yani adam çıkarıyor, teşvik ediyor.
Toplantıya çağırıyor, yanında konuşturuyor.
Ya her yerde yani. Ondan sonra televizyonda çıkarıyor, Halk TV'de her bir program yapıyor.
Evet.
Ve bu adam 1986 bu adam ben oğlum bana bir söz dedi biliyor musunuz? Yani çok ağrıma gitti. 14-15 yaşında ama aklı başında kitap yazmış. Edebiyata önem veriyor. Dedi ki baba dedi bu ne oluyor dedi ya. Biz dedi batıyoruz dedi. Eren Erdem dedi yükseliyor dedi. Yani bunda bir ters bir şey var ya. Patron sendin. Bu adam röportajlarında diyor ki ben diyor suyum kesikti diyor. Ben nasıl bir ajan olacağım? Ya ben gece gündüz çalışıyorum. Maaş da alıyorum. İki çocuğum var. Geçinemiyorum ben, geçinemiyorum. Bu adamın yaptığı iş bu Emre Erciş beraber akşama kadar tweet atmak. Başka bir işleri var mı?
Şirketleri var bir de, şirket
Bu arada bu
Ya bu nasıl?
müdürlerinden ilgilen.
Emre Erciş, ben adını kullanmayacaktım ama denen adam ya benimle ilgili sosyal medyada filan öyle ağır hakaretler yapıyor ki
Buyur yani.
Yeni Baransu olarak adlandırılıyor.
yani.